Pazar yerlerinde aylık belli bir ciroya ulaştığınızda sahneye yeni bir süper kahraman çıkmalıdır. Bu videomuzda pazar yerlerinde belli bir satış yapan kişilerin bir sonraki seviye için neler yapması gerektiğini detaylı şekilde anlatacağım. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Pazar yerlerinde işleriniz çok iyi gitse de unutmayın ki bir gece sebepsiz yere bir kapanma yaşanabilir. Yani mağazanız kapanabilir ve tüm emeğiniz bir anda çöp olabilir. Bundan dolayı arkadaşlar özellikle binanızın temelini sağlamlaştırmak için size bazı yol haritaları çizeceğim. Özellikle pazar yeri diye adlandırmış olduğumuz kendi trafiği olan sitelerde komisyon vererek satış yapmak ürünlerinizi test etme anlamında oldukça mantıklıdır. Çünkü başlangıç aşamasında özellikle yıllık olarak, aylık olarak belli bir sermaye ayırmanız gerekmez. Yani aylık ve yıllık olarak bir ödeme yapmanız gerekmez. Veya arkadaşlar reklam için çok yüksek bütçeler ayırmanız gerekmez. Bundan dolayı test aşamasında pazar yerleri mantıklıdır. Ve test aşamasında geçtikten sonra aslında aklınızdaki birçok soruyu da cevaplandırmış olursunuz. Yani ürünüm tutar mı, kimler alır, hangi yaş kategorisi alır, hangi cinsiyetler alır veya hangi saatler içerisinde alınabilir? Bunların hepsi bazı özel programlarla beraber görüntülenebiliyor. Ürünlerinizi test etmişsinizdir ve hangi ürünlerin özellikle e ihracat tarafında iyi gittiğini görmüş ve bununla beraber hangi ürüne yatırım yapacağınızı da artık biliyor olursunuz. Aslında bundan sonraki aşamada artık ürünümü nasıl daha fazla satabilirim, farklı kitlelere nasıl daha fazla ulaşabilirim? Tek derdiniz burası oluyor. Çünkü bildiğiniz gibi hiçbir girişimci bir sonraki adımı düşünmeden, planlamadan uyumaz. Yani arkadaşlar siz bugün günde 200 kargo, 300 kargo bile yapsanız neden 400-500 kargo yapmıyorum düşüncesi her girişimcinin aklında olacaktır. Bundan kaynaklı siz belli bir seviyeye geldikten sonra, test aşamasını geçtikten sonra artık ürünlerimi nasıl daha fazla satabilirim tamamen buraya odaklanmanız gerekiyor. Bu videomuzu iki seri olarak düşünüyorum. İlk serisinde yani şu anki videoda arkadaşlar ikas ve Shopify ile özel bir web sitenin öneminden bahsedeceğim. İkinci serisinde ise belli bir web site aşamasını geçtikten sonra meta reklamları ile nasıl daha fazla satış kazanabiliriz? Bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi biraz önce bahsetmiş olduğum test aşamasını geçmişseniz ve ürününüze güveniyorsanız yurt dışında kendi web sitenizi kurmanız çok daha sağlıklı olacaktır.
Artılarından ve sizi zorlayacak olan kısımlarından bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Zorlayacak diye belirtmemin sebebi ben bu alanda özellikle eksi olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bir web sitenin olması bir pazar yerine göre çok daha avantajlı olduğundan dolayı birçok alanda bundan kaynaklı artı ve eksi demekten ziyade artıları ve zorlukları olarak ikiye ayırmak istedim arkadaşlar. Öncelikle bir web sitesine sahip olmanızın sizin için en büyük artıları birinci olarak arkadaşlar komisyon oranının çok ama çok düşük olması. Yani normal şartlarda Trendyol'da %20, %25, Etsy'de yaklaşık olarak %15, Amazon'da ise %15 ile %35 arasında farklı farklı komisyon oranları var. Lakin bu tarafta mesela İKAS'la çalıştığınız zaman yaklaşık olarak %3'lük bir sadece sanal postla alakalı bir komisyon bulunuyor. Bunun dışında herhangi bir mağaza açtığınızla alakalı komisyon ödemiyorsunuz arkadaşlar. Ve yaklaşık olarak %15, %20 civarında, %25 civarında hatta vermiş olduğunuz komisyonların çok ciddi bir kısmı cebinizde kalmış oluyor ve kar olarak da bunu düşünebilirsiniz. Ödemelerinizi çok daha planlı ve hızlı şekilde alırsınız. Trendyol'da 3-4 haftayı, Etsy'de ise arkadaşlar 1-2 haftayı bulurken kendi web siteniz olduğunda bir sonraki gün ödemeyi çok daha hızlı şekilde alabilirsiniz. Kargo ödemelerinizi veya herhangi bir ham maddeyle alakalı borçlanıp aldığınızda karşı tarafa tamam yarın ödemeni yapabilirim gibi bir düşünceniz olur. Ülkemizde maalesef ki döviz hareketliliği çok hızlı olduğundan dolayı nakitinizi, TL'nizi ne kadar hızlı şekilde elinizde barındırırsanız bu da sizin için büyük bir avantaj olacaktır. Üçüncü olarak ise bir kişi sizin Etsy mağazanızdan alışveriş yaptığında herhangi bir kişiye tavsiye ederken mağazanızı değil direkt olarak pazar yerinin adını tavsiye eder. Yani arkadaşlar her satışında pazar yerini markalaştırırsınız ama siz sadece para kazanmış olursunuz. Yani aslında şunu söylemek istiyorum. Diyelim ki ben bir saat aldım ve bu saati çok beğendim. Arkadaşım da bu saati almak istedi ve bana sordu. Bunu nereden aldın dediği zaman arkadaşlar bunu Etsy'den aldım, Trendyol'dan aldım derim açıkçası ben olsam. Ama herhangi bir .com uzantılı web sitesinden aldığınız zaman şuradan aldım diyerek oranın özel adını paylaşır ve markalaşma anlamında da web sitenizin olması sizin ileriki anlamda çok büyük bir marka olmanıza yol açabilir arkadaşlar. Umarım anlatabildim. Bu üç ana başlığın altında peki web sitenin zorlukları nelerdir? Bunlardan da bahsedelim çünkü bu aşamayı da söylemezsek biraz haksızlık etmiş olabiliriz. Bir web siteniz varsa trafiği kendiniz yönetmeniz gerekir.
Bu aşamada arkadaşlar meta reklamları olmazsa olmazdır. Yani bir web siteniz olacaksa meta reklamları için de bir stratejiniz olması ve bir bütçeniz olması elzemdir arkadaşlar. Yani bir web sitesini açmadan önce meta reklamları ile alakalı da bir çalışma yapmanız aslında sizin kaçınılmaz bir yolunuz diyebilirim. İkinci olarak ise web site aylık olarak ücretlendirme ile aslında size belli bir tutar yansıtır. Birçok pazar yeri aylık olarak ücret istemezken web siteleri aylık olarak ücret ister. Burada arkadaşlar ikinci bir zorluk olarak da bunu düşünebilirsiniz. Ama açıkçası burada özellikle web sitesi tarafında çok fazla satış yaptığınız zaman, mesela diyelim ki siz 100 tane sipariş alıyorsunuz. Aylık web siteye vermiş olduğunuz rakam 3000 TL. 1 milyon tane satış yaptığınızda da web siteye vermiş olduğunuz rakam 3000 TL. Yani komisyon olarak aslında baktığınızda matematiksel anlamda hesapladığınızda sabit bir tutar vermek çok daha mantıklı oluyor. Biz bunları tek tek hesapladık ve baktığımız zaman çok ciddi anlamda bir fark olduğunu gördük. Bundan dolayı burayı zorluk olarak düşünmemenizi açıkçası tavsiye ederim. Birçok altyapı sağlayıcısıyla arkadaşlar süreç içerisinde birçok çalışma yaptık. Birçok ismini şu anda vermemize gerek yok ama firmayla çalışma gerçekleştirdik. Lakin özellikle bizi burada çok fazla memnun eden iki farklı firma vardı. Shopify ve ikas. Burada ben genellikle İKAS'ı tercih ve tavsiye ediyorum. Çünkü arkadaşlar Türk bir girişimci tarafından yönetildiğinden dolayı ve Türk bir girişimci tarafından startup olduğundan dolayı burada Shopify tarafından ziyade ikas tarafını tavsiye ediyorum ve tercih ediyorum. Bununla alakalı da açıklamaya zaten WhatsApp hattımızı paylaşacağım. İKAS'la alakalı veya Shopify ile alakalı e-ihracata başlamak istiyorsanız buradan bize iletişim kurabilirsiniz. Size yardımcı oluruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ayrıca Shopify'in artısı ne diyecek olursanız lokasyon olarak Kanada lokasyonunda olduklarından dolayı e-ihracat anlamında eskiden, tabii şu anda ikas aradaki farkı bayağı kapattı. Belki de bazı alanlarda öne geçti diyebilirim. Lakin Shopify tarafı eskiden ikas tarafına göre, giriş seviyesindeki bir ikas tarafına göre bayağı mantıklıydı. Lakin son güncellemeleriyle beraber ikas tarafını kesinlikle çok daha önde görüyorum. Bahsetmiş olduğum gibi eğer İKAS'la bir web sitesi açmayı düşünüyorsanız aşağıdaki WhatsApp hattından bize mesaj atmanız yeterli olacaktır. Burada arkadaşlar son olarak ben size bazı tavsiyelerde bulunacağım. Dostane tavsiyelerde bulunacağım. Sonrasında da videomuzu bitireceğiz. Şimdi arkadaşlar açıkçası ben olsam eğer ki sıfır sermayem veya sıfıra yakın bir sermayem var ise başlangıçta bir pazar yeriyle başlar, satışlarımı arttırır, belli bir ciroya gelir.
Belli bir güce gelirim. Ondan sonra da ikas ile e-ticaretime ve e-ihracatıma scaling yaptım. Yani daha büyük bir aşamaya geçtiğim bir adımla aslında e-ticaretime devam ederdim. Ama burada olmazsa olmaz olan iki tane şey var. Birincisi arkadaşlar, özellikle Türkiye'de dolar kazanmanız gerekiyor. Dolar kazanmanız için de özellikle Etsy tarafını kesinlikle tavsiye ederim. Bir tane Etsy mağazanız kesinlikle olsun. İkinci olarak da eğer ki siz işinizi önemsiyorsanız, biraz da sermayeniz varsa, reklama ayıracak sermayeniz varsa veya tekeriniz bir şekilde dönüyorsa Etsy ile, Trendyol ile, hepsi burada ile satış yapıp tekerinizi bir şekilde döndürebiliyorsanız bu sefer arkadaşlar ikas tarafına da geçip hem ikas tarafında e-ihracat ve e-ticaret yapabiliyorsunuz. Yani yurt içine ve yurt dışına satış yapabiliyorsunuz. Hem oradan dolar ve Türk lirası kazanabilirsiniz. Hem de arkadaşlar Etsy ile direkt olarak dolar kazandığınız takdirde aslında sizin seçenekleriniz de artmış oluyor. Yani diyelim ki siz bir pazar yerine ciddi bir bütçe harcadınız. Sonrasında mağazanız kapandı. Bu sefer her şeyiniz çöp oluyor. Bunu zaten en başta da bahsetmiştim. Bundan kaynaklı bu problemleri yaşamamak için B planı kesinlikle şarttır, bilginiz olsun. Videomuzun ikinci serisinde ise meta reklamlarındaki bu aşamanın öneminden bahsedeceğim. Çünkü birinci aşamanız pazar yerinde satış yapmak idi. İkinci aşamamız web sitesi kurmak idi. Üçüncü aşamamız ise arkadaşlar web sitesine artık ücretli ve ücretsiz trafik çekmek olacaktır. Bunun da en yegane ve en önemli taraflarından bir tanesi meta tarafı olduğu için bu konuyu anlatmak istiyorum arkadaşlar. İkinci videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmişseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.